Piri Reis kimdir biliyor musunuz?
Piri Reis bir kaptan, derya kaptan gibi tarihi mal olmuş bir isim.
Osmanlı'daki haritayı çizen insan. Hiçbir cihaz kullanmadan sıfıra yakın hatayla çizen insan.
Deniz kaptanı. Deniz kaptanı Piri Reis, evet.
İlk haritayı çizen.
Denizci. Barbaros'un şeyi işte tayfası, kumandanlarından birisi. Eski Türk kumandanlarından.
Bilmiyorum.
Geçmişte Osmanlı döneminde bir e, kaptan, denizci kaptanı. Evet.
Osmanlı'yı en güzel temsil eden e, ünlü bir denizcimizdir.
Kaptanı deryamızdır. Piri Reis haritasıyla dünya çapında meşhurdur. Kanuni döneminde yaşamıştır. seksen yedi yaşında kötü bir hadiseyle asılmıştır.
Denizlerin hakimidir Piri Reis.
Barbaros Hayrettin Paşa'nın kardeşidir. Ee, Kaptan Derya'nın kardeşidir. Ee, önemli e, deniz komutanlarımızdan bir tanesidir.
Osmanlı Kaptan Deryası.
Önemli bir e, deniz reisimiz.
Piri Reis kaptan meşhur.
Dünya denizcilik tarihinin en önemli ismi.
Piri Reis e, donanma kahramanlarından bir tanesi Osmanlı'da.
Büyük bir denizci olduğunu biliyorum.
Haritasının özelliği nedir biliyor musunuz?
O dönemde yapılan e, çalışmaların Piri Reis tarafından ortaya konulduğu dünya haritaları.
Dünyaya ilk olarak bu kadar geniş ve doğru şekilde şey yapılan bir haritadır. Ee, Erich von Däniken'in Tanrıların Arabaları kitabında uzaydan gelenlerin onu çizdiği bile söylenmektedir.
Günümüz haritalarından farklı bir deniz haritası. Ama içeriği hakkında çok bilgim yok yani doğruyu söylemek gerekirse.
Deriye çizildiğini biliyorum. Çanakkale'de bir yerlerde sakla, saklı olduğunu biliyorum ama başka rivayetler de var işte Topkapı Sarayı'nda bir hamamda bulunduğunu biliyorum.
Bu dünya yuvarlak olduğu bilinmeden önce çizmişti galiba. Ee, ama Amerika'da keşfedilmeden önce bile biliyordu sanırım. Bilim adamları hala araştırıyor diye biliyorum.
O kadar tahsilim yok vallahi bilmiyorum.
Yok hayır, bilgim yok.
Vallahi onu bilmiyorum.
Magellan şeyi keşfetmeden önceki haritadır. Ee, Ümit Burnu'nu keşfetmeden önceki haritadır.
beş yüz yıl önce çizilen bir harita ve bilim adamları hala nasıl çizildiğini bilemiyorlar. Çünkü kuş bakışından, uzaydan kuş bakışı şekilde çizilmiş gibi detaylı çizilen bir harita.
Kendi haritayı çizdiği dönemde keşfedilmemiş kıtaları gösterdiği için enteresan.
Dünyanın ilk haritası olduğunu biliyorum, yani geniş kapsamlı haritası olduğunu biliyorum.
Dünyayı gezerek kendisi çizdiği bir harita.